Yıl 1942. İkinci Dünya Savaşı bütün şiddet ve dehşetiyle devam ediyor. Hitler ve Mussolini zafer sarhoşluğu içinde istila planları hazırlıyorlar. 20 günde Fransa'yı zapt eden mihver orduları bir çığ gibi yayılıyorlar. İngiliz Başvekili Churchill, Adana'da zamanın reisi cumhuru İnönü'den Türkiye'nin kendi saflarında savaşmasını istiyor. İnönü bir taraf kalınacağını bildiriyor kendisine. Hitler'in emriyle bütün Avrupa'yı işgal eden muazzam Alman orduları Türk sınırlarına dayanıyor. Türkiye hazırlıklı ve kararlı bekliyor.
Unutma yine. Bir daha unutma boş yere, bağlanma sen. Geçmiş günleri bırak, gül eğlen keyfine bak. Hiç kimse bilmiyor ya ne olacak üzülme keyfine bak. Hiç kimse bilmiyor ya ne olacak, üzülme keyfine
Sana buraya gelmemeni söylemiştim Maximilian.
Kardeşinizi ben getirdim Fräulein Hilda.
Önemli bir mesajımız var. Berlin'den Alman sigortaları baş müfettişi namı altında Albay Klinger geldi.
Ernest von Klinger mi?
Evet abla.
Bu dakikadan itibaren hepimiz onun irade ve kumandası altına girmiş bulunuyoruz.
Bu gece konsoloslukta toplanacağız.
Arkadaşlar, Büyük Führerimiz geçeceğimiz yollara dikilerek düşmanlarımızı arkadan vurmamıza mani olan Türkleri aradan kaldırmaya karar vermiştir. İlk hamlede İstanbul ve Ankara işgal edilecektir. Bu hususta her türlü tertibat alınmıştır. Şimdi size Ankara Ekspresi adını verdiğimiz harekatın ana hatlarını bildiriyorum. Okurunuz. Macaristan ve Çekoslovakya'da yaptığımız gibi idare başında bulunanlar askeri bir işgalle vazifeden uzaklaştırılacak ve Türkiye kan dökülmeksizin ele geçirilecektir. Tevkifler 2 saat içinde bitirilerek Berlin'e Ankara Ekspresi gara girdi parolası verilecektir. Muvaffak olursak Rusları arkalarından çevirip iki ateş arasında imha edeceğiz. Başarısızlığımız sonumuz olabilir.
Komandant, Türkler harp etmesini bilen ve icap ettiği zaman ölmekten de çekinmeyen bir millettir. Her Türk ayrı ayrı öldürmeden bulunduğu siperin önünden geçilemez. Hepsi birer kahramandır.
Ne olurlarsa olsunlar. Nihayet muazzam Alman ordularının karşısında bir küçücük ordudan başka bir şey değildirler.
Kardeşim Maximilian, Napolyon'un sözünü hatırınızdan çıkarmayın. Küçük ordular en iyi ordulardır. Hele bu küçük ordu sipere girmiş bekleyen 1 milyon askerden mürekkep bir Türk ordusu olursa.
Doğru. Onun için de biz Türkiye'yi harbederek değil, harbetmeyerek ele geçirmek istiyoruz. Fräulein Hilda, Yüzbaşı Maximilian, Binbaşı Ludwig Kohlmann. Harekatın ilk vazifesini sizlere veriyorum. İngilizler Ankara'ya Londra'nın hazırlamış olduğu Orta Şark planını yolluyor. Bu planın gayesi, Türkleri kendi saflarına çekip bize karşı harbe sokmaktır. Bu planı ve onu götüren İngiliz binbaşısı Jackson'ı yarın Ankara Ekspresi'nden kaçıracaksınız. İşte binbaşının resmi. Gidebilirsiniz.